İlk başta bu videoyu hazırlayan Mahmut abime çok teşekkür ederim. Özür dilemek istiyorum çünkü kostümden dolayı ben bu işlerin adamı değilim. Ben 1971 doğumlu. Anlatmak istemiyorum ama sonra anlatacağım. Ben 1971 doğumlu. Ama beni annem doğurmamış. Beni teyzem doğurmuş. Annem yok benim.
İşte sayın seyirciler bir dram.
Evet. Yarım sigaramla.
Bir kabloya.
Evet, bu günler beni çok sıkıyor. Kendimi asacağım mı, keseceğim mi karar veremedim. Ama şu gördüğünüz Yeniçağa Gölü'ne kendimi atmaya kararımı verdim. Son kararımı.
Dur.